Arkadaşlar, bugün hesabımızı geliştirmekte bulunmaktayız. Ee, ilk üç abone olan kardeşlerimize Brawl Pass açacağım. Siz I D'nizi yorumlardan yazarsanız ben bakıp size gönderirim. Bu arada I D'nizi de yazarsınız. iki üç maç atarız.
Move those feet to the boombox beat.
Arkadaşlar, bir arkadaş bana yazmıştı ki ben de oynar mısın? Ben seninle oynamak istiyorum. O arkadaş buradaysa size sesleniyorum. Bana, benimle oynamak isteyen yorumlara yazsın. I D'sini yazsın. Arkadaşlık atacağım. I D'm şu.
Time to brawl.
Aa.
Let's go.
Bu nasıl yer ya?
For real? I was slacking. Time to move to the boombox groove.
Yanımda en sevdiğim kuzenim.
Assalamu aleykum ve rahmetullah.
Arkadaşlar, kusura bakmayın da biz biraz Türkçe çok iyi bilmiyoruz da biz Azeriyiz.
Ben biliyorum oğlum.
O yüzden biraz sıkıntı.
Bakın öz yerimi danıştı sen Abi. Cennette görünüyor.
Deniz ışığı.
Cennette deniz ısındı.
Evet arkadaşlar, ilk oyunumuzu kazanmakta bulunuyoruz. Nasıl öldürüyor bu?
Şu Spike.
Work.
Ama bende var.
It's time to level up.
Arkadaşım şu eş olan. Soranlar oluyor. Şimdi ben e, telefonda oynuyorum da chat'i okuyorum buradan.
You got wrecked.
Chat'te yazanlarımız var.
Arkadaşlar e, şimdi en sevdiğim en sevdiğim kuzenim Nihat'ın e, I D'sini gösteriyorum. Onunla da oyun onunla da oynayabilirsiniz. Çok iyi oynuyor o da. Durun. Adı Azerbaycanlı.
O ayağında paletler var.
O, bu da onun hesabı. İki efsanesi var. Bu da onun I D'si. Bu da onun kız arkadaşı.
Bu da onun kahve kız artık. Ama kahve olan. Sen zaman.